Gelinlik, damatlık, gelin çiçeği ve aksesuar fiyatları arttı. Düğün gününde bembeyaz bir gelinlik içerisinde salınarak yürümek her genç kızın hayalidir. Ancak gelinlik fiyatları doların yükselmesiyle birlikte cep yakıyor.
Yurt dışında hep bu varakayla biz taamül ederiz. Biz getiririk burada tabi veririk. Edebilmirik o malı daha alabilək. Dolar kalktı. Biz evvel malı alardık 125 dolar, 125 bin idi. Indi oldu 165 bin. Müşteri geldi direkt edebilmirəm. Mənim də imkaniyyətim məhduddur.
Kimse toy etmir. Hakkıdır da. Bilmir ne olacak. Altın baha. Gəlir bizim yanımıza, bizim de erkekler Türk'üdür. Türkiye bilmir bu dolar kalktı. Yani burada Irak'ın meselesini bilmir. O öz parasını alır. Və budur işəkəmiz. Bizim bu dolar qalxmağı çox zəhmətdir bizim üçün. Yəni bir şeyi də bilmirik.
Yükselen fiyatlar sonucu vatandaşların alışveriş yapma oranı gitgide azalıyor. Fiyatlar dudak uçuklattığı için vatandaşlar gelinlik almak yerine kiralıyorlar.
Bizdə rəğbət çox kiradır. Yəni %1, 2 məsələn satlıq var. O da məsələn yurt dışına çıxır, ondan dolayı alır, kira edə bilməz yazda dışarıda. Burada alırlar, aparlar ora. Çoxu millət bizdə burada kira alır.
Damatlık takımlarında da durum aynı. Damatların da işi zor çünkü doların yükselişi damatlık takımlara da yansıdı.
Yəni indi kürəkən nə etsin? Yəni kürəkən nə etsin? Kürəkən məsələn onca kəmiyə parası var, gəlib bazara həbs iki qat olubdur. Yəni çox dolar çox təsir edib bazara. Əlamət təsir edibdir. Yəni ricamız vardır bu hökumətə doları endirsin.